Merhaba sayın seyirciler. Bu hafta Öğrenci Evi ekibi olarak size rüzgarlı bir İzmir gününden merhaba diyoruz. İzmir'de Ege Üniversitesi'ndeyiz. Ege Üniversitesi bin dokuz yüz elli beş yılında kurulmuş ve içinde on bir fakülte, altı yüksekokul, yedi meslek yüksekokulu ve sekiz tane enstitü var. Ve bir de bunların yanında bir adet de konservatuvar var. Bütün bu okulun içinde toplamda kırk yedi bin öğrenci eğitim alıyor. Şimdi biz yarışmamızı yapmak üzere bizi Ziraat Fakültesi'nin meydanında bekleyen yarışmacı arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Yani anlayacağınız öğrenci evi başlıyor. Gördüğünüz üzere yarışmacı arkadaşlarımızla buluştuk. Kendilerinin kazanamayanları için teselli armağanlarımız kürsümüzün üstünde. Şimdi videolarını izleyerek yarışmaya geçmek üzereyiz. İlk önce beyefendilerin videosunu izliyoruz.
Abi sizce de böyle mutlu değil miyiz ya?
Abi mutluyuz bence ya. Ne olacak hayat dediğin böyle samimi, neşeli bir ortam yarat yeter ya.
Aynen abi. Belki istediğimiz plazmamız yok ama böyle şeyler zaten insanı birbirinden daha çok uzaklaştırıyor yani. Ama bu şekilde birbirimize daha yakınız yani. Daha mutluyuz.
Bak Burak, Dadaloğlan der ki azıcık aşığım, kaygısız baş.
Evet abi. Bu arada abi senin üzerinden kar mı yağıyor?
Yok abi ya, yedinci kattayız ya, tavan akmış. Vallahi durumlar kötü ya.
Olsun abi olsun. Yani mutlu değil misin ya? Mutlu değil misin? Bu yeter işte ya.
Haklısın ya, haklısın, vallahi haklısın.
Bitti.
Abi bir kere artımız var ya.
Artımız var abi.
Daha neyimiz olsun abi?
Harbiden ya. Daha neyimiz olsun ya.
Hadi ya, hadi ya, vallahi şükür ya, şükür.
Artu yani. <laughs> Artu.
İzledik bitti. Enfes. Tanıyalım seni.
Ee, Burak Çalışkan. Ee, hoş bulduk.
Hoş, hoş geldin Burak.
Merhaba Özgür. Ege Üniversitesi.
Ben de Erdem.
Yaklaş, duymadım.
Erdem ben de.
Hoş geldiniz. Hepiniz aynı bölümde mi okuyorsunuz?
Evet, hepimiz işletme öğrencisiyiz.
Neyse tamam. Şimdi hanımefendilere geçiyoruz. Hanımefendilerin videolarına bir bakalım.
E, merhaba, ben Hande Samaça, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben de Özlem Aşağı, ben de Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet.
Merhaba, ben de Ömür Nihan Baloğlu, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, biz altı aydır burada beraber kalıyoruz. Ee, Hazırlıktan tanışmıştık. Geçen sene de aynı sınıftaydık.
Evet, T R T Okul'un böyle bir yarışma yaptığını öğrenince çok mutlu olduk. Azdan sayesinde duyduk bunu. Hemen katılmak istedik bu yüzden.
Hoş geldiniz.
Merhaba, Hande ben.
Tanıyalım. Hoş geldin Hande.
Özlem. Ömür Nihan.
Hoş geldiniz. Siz hangi bölümdeydiniz? Siz ikiniz biyolojidesiniz, sen kimyadasın. Çok güzel. Kaçıncı sınıf?
Bir.
Hepiniz birinci sınıftasınız. Hazırlık okudunuz mu? Yarışmaya kim başlasın istiyorsunuz?
Bayanlar.
Bayanlar başlasın istiyorsunuz. Soru kartını seçme hakkı da sizde. Onu seçtiniz. Çok hoş bir seçim oldu. Hanımefendilerle başlıyoruz. Tek tek yarışacaksınız. Buyurun, bu sizin mikrofonunuz. Ağzınıza tutun lütfen. beş saniye süreniz var, unutmayın. Hazır mısınız? Sorunuz geliyor. Geçtiğimiz yıl Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonlar Ligi'nde final oynama başarısını gösteren ilk Türk takımı hangisidir?
Eczacıbaşı.
Diyerek patates oluyorsunuz çünkü doğru cevap Fenerbahçe olacaktı. Geçmiş olsun. Alkışları duyuyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Evet, çok hoş. <laughs> Buyurun, sizin sorunuz geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Geçtiğimiz yıl Japonya'da düzenlenen on altıncı Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda ulusal takımımız kaçıncı olmuştur?
üç.
Diyerek siz de patates oluyorsunuz Burak Bey. Çünkü altıncı olmuştu. Gördüğünüz gibi yarışmacılarımız hızla sallamaya devam ediyor. <laughs> Ve efendim zat halinizin sorusu geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Susuz Yaz, Yılanların Öcü, Kuyu, Sevmek Zamanı gibi unutulmaz filmlerin yönetmeni kimdir?
Dın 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 dın.
Dın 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 dın, güzel bir cevap ama o değil. Ve beş saniyeniz doldu fakat hala bir cevap verme şansınız var bence.
Var mı?
Evet, var mı bir cevabınız?
Ee, ne? Evet, bir şey sallayayım. Susuz yaz, susuz yaz, susuz yaz.
Evet, gördüğünüz gibi biz bu süreyi devam ettirirsek üç gün burada bekleriz.
Bilmiyorum, Atıf Yılmaz desek.
Atıf Yılmaz dediğini duymadım varsayıyorum. Çünkü Metin Erksan olacaktı. Buyurun, sizin sorunuz geliyor. Kapıcılar Kralı, Çöpçüler Kralı, Faize Hücum, Kurbağalar gibi unutulmaz filmlerin yönetmeni kimdir?
Atıf Yılmaz.
Bir Atıf Yılmaz biliyorlar bunlar. Başka da bir şey bilmiyorlar. Özür dilerim. Şimdi kızıyorum da Zeki Ökten.
Zeki Ökten.
Zeki Ökten. Kendisi de çok önemlidir. Zat halinizin bilemeyeceği sorusu geliyor. Hazırsanız üçüncü sorunuzu soruyorum zat halinize. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üçüncü Cumhurbaşkanı kimdir?
Celal Bayar.
Bravo, bildiniz.
Çocuklar gibi şeniyorsun olur.
Evet, soru en çok alkışı da soruyu hazırlayan arkadaşımdan duyduk. Onu da ayrıca belirtmek isterim çünkü kendisi ağzını burnunu kırmamızdan korkuyor. Soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dördüncü Cumhurbaşkanı kimdir?
Cevdet Sunay.
Diyerek paket oluyorsunuz çünkü Cemal Gürsel olacak. Özür diliyorum. bir sıfır yenik durumda yarışmaya devam ediyorsunuz ve sizin denk gelen ikinci sorunuz oluyor.
Evet.
Bilemeyin de dalga geçelim inşallah.
İnşallah.
Evet.
Kırgızistan'ın başkenti neresidir? O, evet, gördüğünüz gibi yarışmacımız olacak iş değil hareketiyle soruya tepkisini gösterdi. yedi saniye oldu, sanırım bilmiyorsunuz. Çok söylemesi de çok keyifli bir şey, şehir.
Bilmiyorum. Evet, hadi buyurun söyleyin siz.
Bişkek.
Evet, ne kadar hoş.
Böyle şirin de bir Bişkek.
Çok minnoş ama
Evet, çok minnoş ama gördüğünüz gibi size puan kazandırmıyor. Evet. Hazır mısınız Burak Bey?
Hazırım.
Umarım bileceksiniz. Türkmenistan'ın başkenti neresidir?
Ee,
Ö diye bir şehir yok bildiğiniz gibi. Bak fazladan iki saniyede süre verdim ve gördüğüm kadarıyla bilemiyorsunuz. Ee, var mı bir cevap? Alayım ben mikrofonu.
yok maalesef.
Evet. Aşkabat olacaktı. Geçmiş olsun dileklerimi bilahare yarışmadan sonra ileteceğim şahsınıza. Efendim sizin sorunuz geliyor.
Ben alayım.
Son sorulara geçtik.
Evet.
Eğer bilirlerse geçmiş olsun, bilemezlerse beraberlik şansınız var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırım dediyseniz sorunuz geliyor. Türk kısa hikayeciliğinin kurucu ismi olan Kaşağı, Perili Köşk, Falaka, Yalnız Efe, Büyücü gibi öyküleriyle günümüzde de severek okunan öykü yazarımız kimdir?
Ömer Seyfettin.
Bravo, bildiniz.
Patates oldu.
Ya vallahi öyle oldunuz ya.
Yazık oldu.
Yazık oldu. Yazık oldu. Ben de üzüldüm. Ben size teselli armağanı olarak e, Burak'cığım sana Mario Vargas Llosa'nın Cennet Başka Yerde isimli kitabını veriyorum. Belki bir şey demek gibi gelir, hani fikrini değiştirirsin, başka şeyler yaparsın falan. Efendim Jean-Paul Sartre'ınkini size verelim. Bu bin dokuz yüz seksen dört George Orwell'ın çok önemli bir kitabı. Umarım severek okursunuz.
Sağ olun. Teşekkür.
Tekrar görüşmek üzere. İzninizle biz şimdi gideceğiz. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Sevinsenize siz de ne şey. Tamam, evde görüşürüz hadi. Hep böyle. Bu gençler hep böyle. Efendim kampüsten çıktık. Şimdi eve giriyoruz. Sezgi için hazırlanacağız. Yukarıda görüşürüz. Ee, ne hissediyorsunuz? Yarışmayı da kazandınız.
Çok heyecanlıyız.
Belli zaten. Yerinde duramıyorsun ses tonundan anladığım kadarıyla. Ee, eşyaları nereden buldunuz?
Getirdik öyle evden falan.
Ha, evden getirdiniz.
Hı hı.
Öyle hani öğrenci evlerinde genelde üst sınıflardan falan
Yok, evden
Yok öyle değil.
şeyler olur mu?
getirdik hepsini.
Kendiniz getirdiniz.
Takılırken.
Ne kadar kira ödüyordunuz?
yedi yüz.
yedi yüz çokmuş ya. E bir çay koyun da içelim. Sezgi daha gelmedi. Gelecek işte, onu bekliyoruz. Hadi kim koyacaksa çayı koysun, diğerleri kalsın.
Beraber.
elli kişi birden gitmeyin.
Ben de gideyim de yardım edeyim.
Sen de git, ben de Hande ile yalnız. Yine kaldık baş başa Hande. Çok güzel. Arkadaşlarınız geliyor mu buraya?
Evet. Hiç, hatta misafirimiz eksik olmuyor yani. Üçümüzün de farklı farklı arkadaşları var.
Gerçekten mi? Hı hı.
O yüzden uğraşıyor.
Daha içine konuş ki hiç kimse bir şey duymasın.
Tamam peki.
Tamam.
Kızların evini bulmak üzereyim. Bu arada İzmir'e bayıldım. Bornova'dayız şu anda ve çok güzel gerçekten.
Ah canım, geldi mi?
Buyurun.
Ay yalnız bu çay çökmemiş. Evet, şeker almayayım mı? İstemedim.
Buyurun tabii. Ben belki şekersiz içiyorsunuzdur.
Yo yo, şekerli içiyorum. Bu formumu şekerli çay içmeme borçluyum ben Özlem.
Ne güzel.
Hande, Özlem ve Ömür.
Aha Sezgi geldi. Ben bakarım kapıya çocuklar, siz çayınızı için.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Dayanamadım yani. Nasılsın? Vallahi elimde çay var. Fena değil. Sen nasılsın?
Merhabalar.
Hoş geldiniz Ömür Nihan.
Sezgi, Özlem. Özlem, Hande, oley öğrenmişim.
Hande.
<laughs> Çalışarak geldim.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım ben.
Çay içer misin?
Çay içerim vallahi.
Hadi biriniz Sezgi'ye çağır.
Olur. Senin de ama o zaman ifadeni sonra alacağım.
Tamam.
<laughs> Evet. Nasıl, neler istiyorsunuz? Özel bir şey var mı? Yoksa bana güveniyor musunuz? Bence güvenin.
<laughs> Öyle çok bıdı bıdı yapmayın.
Tamam.
Güveniyoruz.
Ya neden biliyor musunuz?
Bir şey istemeyin diye.
Ben de öğrenciydim ve sizin hani zevklerinizi tahmin edebiliyorum. Özellikle benden istediğiniz bir şey varsa onu söyleyin. Yoksa kendinizi bana teslim etmenizde bu evinizin dekoruyla ilgili fayda var diye düşünüyorum.
Tamam.
Evet.
Size bırakıyoruz.
Var mı özel istediğin? Sen basket potası falan ister misin?
Ya evet, süper olur.
Yo yo canım, hayır hayır.
Ha.
Canım küçük top.
<laughs> Senin duy- duydun mu içeriden?
Küçük toplu bir basketbol potası.
Yok, duymadım. Basket potası istiyormuş Hande salona.
Yok şaka canım, mevzu o değil.
Ama
Sezgi dedi ki bana güveniyor musunuz yoksa özellikle istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı diye sordu. Var mı söylemek istediğin bir şey?
ama özellikle söylemek istediğim bir şey yok sanırım. Hani yok.
Evet.
Bir şey diyeceğim, çok az vaktimiz var.
Ha, hadi.
Ben artık sizi dışarı alabilirim. Benden özellikle istediğiniz bir şey olursa bana mektup yazın. <laughs> Çok güzel olacak.
Hadi çıkalım biz. Sen burada çalışıyorsun, biz dışarıda vakit geçirelim, sonra gideriz.
Evet, evet. On çayım var ki çok keyfim yerinde.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Tamamdır.
Biz şu televizyonumuzla katılıyoruz.
Çok
Oo, çok güzel.
Kabul buyurursanız
teşekkürler.
Aa, çok
Aa, buyurmaz
çok memnun oluruz.
teşekkür ederiz.
mıyız? Çok
Çok
Genç
sağ olun.
naziksiniz.
arkadaşlarımıza tahsillerinde veya eğitimlerinde ufacık bir katkı olması bile bizleri mutlu eder.
Çok teşekkürler.
Oldu. Hoşça kalın.
Çok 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 teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Evet efendim.
Aa, şu güzelmiş. Bunu verirler mi acaba?
Vermezler sezgi.
Hı? Bak siyah olsun bu sefer. Çok güzel olur.
Tamam, olsun. Olsun da bunların üstüne fiyatları yazmıyor.
Tamam. Hadi masa sandalyeye bakalım o zaman.
Tamam. Tamam.
Bunlardan biri olabilir.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Sebahattin Peyamız.
Ee, Sezgi, memnun
Hoş geldiniz.
Ben de İbrahim.
oldum.
Hoş geldiniz.
Ee, masa sandalye ihtiyacımız var.
Tabii ki buyurun, ürünlerimiz bunlar. Yardımcı olabiliriz.
Süper.
Öğrenci evi için en uygun masamız.
Mesela şu.
Kızaklı açılır bir masa.
Tamam.
Hı.
Böyle giydirme, kırlangıç sandalye isimlendirdiğimiz sandalyemiz.
Bunun adı giydirme kır, kırlangıç sandalye.
Kırlangıç sandalye, evet.
Süper.
Hı. Enfes.
Tamam, süper. Çok teşekkür
Seve seve.
Çok sağ ol.
ediyoruz o zaman.
Çok teşekkürler Sabahattin Bey.
<laughs> Çok teşekkürler.
Biz daha fazla vaktinizi almayalım. Daha evi yetiştireceğiz biz burada.
Tabii ki.
<laughs>
Çok sağ olun. Memnun oldum.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere inşallah.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Merhaba, nasılsınız Sezgi?
Merhaba. Hoş bulduk İbrahim. Ben de memnun oldum.
Ben hemen konuya gireyim mi? Bizim siyah beyaz bir halıya ihtiyacımız var.
Tamam.
Ne önerebilirsiniz? Ne hediye edebilirsiniz bize?
Siyah beyaz grubundan zemin açık renk olduğundan bütün mobilyalarla da uyum sağlayabilir.
Tamam. Çok güzel. Tamam.
Eyvallah. Tamamdır. Çok sağ olun.
Bizim koltuklar da siyah ya, çok güzel
Ne demek,
Ha.
olacak.
ne demek, ne demek.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Geleceğiz. Tamam, ben sizi getiriyorum. Tamam, hadi.
Sürpriz!
Durun, durun. Daha açmayın, açmayın, açmayın. Açmayın, açmayın, açmayın.
Gel, gel.
Durun, durun, açmayın, açmayın. Açmayın, açmayın.
Anne beni bırakma.
Açmayın. Açmayın, durun. Durun. Şimdi açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, açabilirsiniz.
Aa! Aa!
Çok başarılı olmuş ya. Gerçekten.
Aa, gerçekten.
Gel Sezgi oturalım. Allah aşkına. Oh, yorulduk bütün.
Ay.
Gerçekten.
Aa, çok değişmiş.
Ne, ne değişsin istiyorsunuz ki evde?
Yani salonumuz biraz karaktersiz.
Estağfurullah, o sizin karaktersizliğiniz.
Buraya bir bir şey yapabilseydik güzel olurdu. Gerçekten ne kadar
Salonumuz değişmiş. On numara olmuş ya.
Başka bir... Evet, başka bir salon.
Oturun oturun böyle oturun.
Teşekkür ederiz size.
Aa, hayırlara vesile olsun. İyi bayramlar. Sanki biz hiçbir şey yapmadık ha.
Şey, oturalım mı?
Bir sezgi yok
Ha, başka bir yere gelmişim gibi adeta.
Evet. Beğendiniz mi gerçekten?
Çok güzel olmuş.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ya. Hiç bizim değil
Şu çekiliyor ve burası komple bir yatak oluyor.
Ha,
Birçok misafirimiz geliyor.
Ee, üstelik böyle televizyon falan izleyebilirsiniz rahatlıkla.
güzel. Ay evet, Gerçekten.
değişik olmuş ya. Evet.
Çok güzel olmuş ya.
Bu arada televizyonunuz değişmiş sanki.
Evet, İncelmiş.
onu da fark ettim. Evet, çok da mutlu. En, en güzeli de bu olmuş.
Rejim yaptırdık bir gün içinde.
Şuranın rengi
Bayağı değişmiş. İzmir'de çok çile çektik gerçekten.
Değil mi? Oranın rengi çok güzel olmuş ya.
Beğendiniz mi?
Şu duvarın rengi evet, çok güzel olmuş.
Perdelerimiz de öyle.
Evet evet. Ay, teşekkür
Çok
değişik olmuş, çok güzel ya.
ederiz ya.
Bu duvarın rengini.
Evet, o duvarın rengi çok güzel olmuş.
Ha, gerçekten.
Halımız da çok güzel olmuş. Televizyonumuz zaten.
Evet.
Masamız da öyle bence.
Evet ve bizim zebralara karşı sempatimiz de var. Bu da güzel.
Özellikle Özlem'in.
Ee, sizden bir ricamız var. Programın amacını biliyorsunuz.
Evet.
Öğrencilere destek olmak, eğitime destek olmak. Sizden ricamız bundan sonra siz okulunuzu bitirdikten sonra bu eşyaları hediye etmeniz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kokoş olmuş mu?
<laughs>
Kokoş olmamış.
Evet.
Ay bu şey, çünkü öyle bir dertleri
Gerçekten olmamış.
Söyledikleri tek şey şuydu.
vardı da yani.
Lütfen kokoş olmasın. O yüzden kokoş olmadı değil mi?
Evet. Böyle ucundan, ucundan koltuğu görmüşler.
Rengi
Ay onlar yaldızlı yaldızlı biz kokoş muyuz diye böyle inlediler. İki saattir içeride beynimi yediler benim.
Ama duvarı da pembe görünce böyle Heyecan
Duvarı da pembe görünce evet.
Ama çok evet.
yaratmış olabilir.
Duvar işte pembe değil, fuşya anacım. Onun adı fuşya. Pembe sensin.
Tamam. Biz buzlu camdan, Buzlu camdan pembe sandık biz onu.
Evet, öyle görmüş. Evet, evet.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar ve sayın seyirci. Annem de seyrediyordu o yüzden. Şimdi arkadaş olunca ayıp kadına. Şimdi gördüğünüz üzere bu, bu hafta da İzmir'de görevimizi başarıyla tamamladık. Tamamladık değil mi arkadaşlar? Başarılı olduk mu?
Evet. Evet, çok başarılı.
Sizce öyle mi? Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun kaldım.
Haftaya Balıkesir Üniversitesi'nde olacağız. Ondan sonraki hafta başka bir üniversitede olacağız. Ondan sonraki hafta da başka bir üniversitede olacağız. Sizinle yarışmamızı istiyorsanız eğer yapacağınız şey şu. Bize info at öğrenci evi t v nokta com adlı adrese yaratıcı videolarınızı bir dakikaya geçmezse çok mutlu oluruz. İzlemesi çok zor oluyor. Bir dakikaya geçmeyen yaratıcı videolarınızı gönderiyorsunuz. Biz de arasından gerekli elemeyi yapıp gelip okulunuzla, okulunuza sizinle yarışma yapıyoruz. Yarışmayı kazanan ekibin de evine gelip yanımda gördüğünüz muhteşem mimar hanımefendi Sezgi Beğendik ve ekibiyle salonunuzu ya da başka bir ortak alanınızı yeniliyoruz. Yani biz de sizinle olalım istiyorsanız bize mail atmayı unutmayın. Haftaya Balıkesir'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.